Sizin için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Tüm bu fuar atmosferini ekranınıza getirmeye çalışıyorum. Şimdi beni takip edin. Bu defa bilgisayar dünyasının son silah şöyünü, son kahramanına bakacağız. Kuvaikom'un Asus'la yaptığı işbirliğinin son meyvelerini göreceğiz. Asus'u buradan tebrik ediyorum. Hatta şunu çalıştırarak tebrik edeyim. Bunu yapmayı seviyorum. Niye Asus'u tebrik ediyorum? Qualcomm'un Snapdragon X serisi, Snapdragon X Elite serisi işlemcilerinde, bilgisayar işlemcilerinde bu derece sahip çıkan başka bir marka görmedim. Bazı markaların Snapdragon tabanlı laptopları, bilgisayarları var ama Asus'ta çok sayıda laptop var Snapdragon tabanlı. Şimdi yenilerini göstereceğim. Bakın burada Asus ZenBook A14 var. Zannedersem Asus ilk defa Snapdragon işlemciyi ZenBook'larda kullanmaya başlıyor. A14'ün çok sıra dışı bir özelliği var. İnanılmaz hafif. İnanılmaz hafif. 1 kilonun altında ağırlığı var. Tüy gibi ya. Gerçekten çok çok hafif bir yapısı var. Ama boyundan büyük bir performansı var. Neden böyle düşünüyorum? Şimdi bakın. Bu bilgisayarı Snapdragon X Elite en yüksek çekirde konfigürasyonuna sahip işlemciler alabiliyorsunuz. Ama yüksek performans sunarken, en kolay ve en hızlı şekilde tepki veren işlemci olarak Windows ortamında kullanılabilirken 32 saate kadar da pil ömüşünü O zaman soruyorum. Var mı artıran? 32 saate kadar pil ömüşünü Bu laptop 70 watt saat kapasiteli bataryası ile birlikte. 32 saat ne demek ya? 1,5 gün neredeyse. 32 saat. Ve bunu sadece 70 watt saatlik batarya ile yapıyor. Yani öyle 99 watt saatlik batarya istiyor. Neyse gelelim diyoruz özellikle. Şimdi bakın. Bu bilgisayar şu anda az sayıdaki modelden bir tanesi. Bundan geçen söylüyorum. Microsoft Windows 11'in yapay zeka dönemin temsil eden Copilot Plus PC özelliklerim şu an sadece Snapdragon tabanlı laptoplarda kullanılabiliyor. Onlardan birisi olarak ZenBook A14 dedim. Örneğin şöyle göstereyim hatta. Biraz yakınlaşırsan bana sevgili dostum. Şuradan internet balansı yok ama Paint'i açalım. Bakın burada ekran parlaklığı biraz kısalım. Bakın burada Paint'e geldiğim zaman Image Creator denen bir özellik var. Tabi hesabımı girmemi istiyor. Bu nasıl bir özellik biliyor musunuz? Bu üretken yapay zeka özelliği. Siz oraya bir şey yazıyorsunuz ya da buraya bir şey çiziyorsunuz ve ondan daha istedik görüntüler oluşturabiliyor. Dolayısıyla Windows 11'in Copilot Plus PC yapay zeka özelliklerini kullanabilen az modelden bir tanesi. Süper kompakt, süper şık, seralimiyum materyalle oldukça dayanıklı görünüyor ve aynı zamanda çok da üretken bir makine. Geçen gün Antabanda Windows yazılımlarının artmasıyla birlikte daha da işlevsel olacak gibi görünüyor. Elimde tuttuğum renk de diğer rengi sevgili dostlar. Anlatırken bazı başka detaylar var. Biraz da bundan bahsetmem gerekiyor elbette. Bu bilgisayarda hoşuma gelen detaylardan bir tanesi OLED ekran kullanması. 14 inç boyutunda ve Full HD çözümündeki ekran OLED panel kullanıyor. Elbette bir oyun bilgisayarı değil. Yüksek yenileme hızını göremiyoruz. 60 Hz'de çalışan bir OLED ekran ama sunduğu görsel deneyime dikkat ettiğim zaman gerçekten oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim. Buna ek olarak Amerikan ordusunun dayanım testini geçebilen bir yapısı var bu sistemin. Bu arada işlemci 45 Watt seviyesinde kullanıyor. Dolayısıyla Snapdragon taban laptoplar arasında en yüksek performans sunabilen modellerden birisi olduğunu söylemem gerekiyor. Ve 45 trilyon saniye hesaplama yapabilen nöral motoruyla birlikte geleceğin yapay zeka işlerine de şimdiden hazır olduğunu söyleyebilirim. Buna ek olarak Wi-Fi 7 gibi çok sayıda önemli ve yeni teknolojide bünyesinde barındırıyor bağlantı portları açısından da HDMI, bir tane tipçe konektörü ve bu tarafta da bir tane standart USB-A bağlantı portumuz yer alıyor. Gerçekten çok iyi bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Bu arada Touchback'in hissiyatı ve kullanım kolaylığı da muazzam olmuş hakkını teslim edelim. Asus Zenbook A14 dünyanın en hafif, dünyanın en hafif Snapdragon tabanlı Windows Copilot Plus PC laptop modeli. Şimdi bunu bırakalım ve ilerleyelim. Şundan biraz bahsedeyim. Zenbook Duo aslında benim kanalımda bununla bir incelemesi var. Asus'un çift ekranlı bilgisayar konsepti. Her sene yenileniyor ve yolunda tam gaz devam ediyor. Bu sene de yenilendi. Çok majör bir değişim yok aslında. Dışarıdan bakıldığı zaman tasarım büyük oranda aynı. Altta bir standı var. Bunu açarak sabitliyorsunuz. Ve gittiğiniz bir kafede, Starbucks'e derken kafeteryada rahatça kullanabiliyorsunuz. Her iki ekranda dokunmatik, her iki ekranda OLED, her iki size... 14 inç boyutunda ve 3K çözümünde OLED ekranlar. Bu seneki fark olarak şunu söyleyebilirim. Tabii ki donanım platformunda bir güncelleme var. Asus tarafında çift ekranlı laptoplar ağırlıklı olarak Intel tabanlı. Intel özel olarak geliştiriliyor ve bu modelde tabii ki Intel tabanlı. Dediğim gibi en büyük farkı da Intel'in yeni nesil Core Ultra, ikinci nesil Core Ultra işlemci kullanması ki Core Ultra 9 işlemciyle de alınabiliyor. Dolayısıyla hem genel performans hem yapay zeka performanslarıyla verimlilik anlamında daha yetenekli bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Ve elbette benim son test ettiğim modelle kıyaslandığı zaman pil ömrü de çok daha iyi olacaktır. Bu arada dikey modu gösterdim. Burada farklı özellikleri, klavye, touch kullanabiliyoruz ama isterseniz kitap modunda da kullanabiliyorsunuz. Bir yanda geliştirme yaparken diğer taraftan sonucu görebiliyorsunuz. Bir yanda uçak ararken diğer taraftan bilet alabiliyorsunuz. Bir yanda dergi okurken diğer taraftan alışveriş yapabiliyorsunuz mesela. Çift ekranın kendisine nasıl ilginç bazı kullanım senaryoları var. Şunu da göstermek istiyorum sevgili dostlar. Az önce Zambuk A14'ü anlattım ya size. Dünyanın en hafif Snapdragon, Windows Copilot Plus laptopu diye. Bakın burada da iç dünyasını görmekteyiz onun ve Asus harici ekran kartı olmamasına rağmen 45 Watt'la çalıştırdı Snapdragon. X Elite işlemciler için çift fanlı bir soğutma tasarımı yapıyor. Yani el yüksek performans vermek üzerine ciddi bir mesai harcandığını bizlere gösteriyor aslında. Burada yine Snapdragon tabanlı laptoplar var. Vivobook 16 ve Vivobook 14. Aslında ikisi de aynı laptop modelleri. Sadece birinde 16 inç ekran var, diğerinde 14 inç ekran var. Snapdragon X serisi işlemciler kullanıyor. X Plus'lar da burada seçenek olarak sunuluyor aslında. Zenbook A14 ile kıyaslandığında, birazdan göreceğimiz diğer modellerle kıyaslandığında bu bilgisayarın en büyük farkı aslında biraz daha fiyat performans odaklı olması. Onlar kadar ince değil, onlar kadar süper estetik ya da albenisi yüksekle görünmüyor ama tam bir görev bilgisayarım. Eğer Snapdragon tabanlı yani uzun programı sunabilen Windows'un tepkisel çalıştığı, hızlı çalıştığı bir bilgisayar arıyorsanız, alternatif bir model arıyorsanız bu bilgisayar sizin için bir seçenek olabilir. Burada da 14. versiyonu var. Diğer modellerden farklı olarak OLED değil IPS ekran kullanıyor. 16 GB kadar RAM ve 1 TB kadar SSD'ye de alabiliyorsunuz. Kalınlığı sadece 1.8 cm, 18 mm civarında ağırlığı ise 1.5 kilonun altında yapay zeka destekli bu sistemlerin de, elbette. Gelelim bu tarafa. Burada da bazı ilginç modeller var. Onları da size göstermek istiyorum. VivoBook S14. Az önce gösterdiğim 16, diğer modellerle kıyaslandığı zaman önemli bir seçenek olarak şunu söyleyebilirim. İsterseniz 2.5K çözünürlükle IPS ekranlı, isterseniz Full HD OLED ekranlı modelleri alabiliyorsunuz. Dolayısıyla Asus'ta az önce de ifade ettiğim üzere gerçekten çok fazla seçenek var. Zaten yenilenen VivoBook marka entegrasyonu logo görünümü de bu modellerde kendisini belli ediyor. Dediğim gibi Asus gerçekten sıra dışı işler yapmayı sürdürüyor. Bu modelde yanlış bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. Bakın az önceki ekonomik modellerde 50 watt saatlik batarya vardı. Bu modellerde ise 70 watt saatlik batarya var. Diğer tüm detaylara dikkat aldığımız zaman pil performans, pil ömrü anlamında gerçekten sıra dışı işler yapacaklarını söyleyebilirim. Gelelim buraya. Son olarak da bunları göstermek istiyorum size aslında. Asus'un Adol A14 Air ya da Adol 14 Air olarak isimlendirdiği bu laptop Çin pazarı için geliştirilen Çin'e özel bir laptop. AMD tabanlı, önü emri tuttuğum bilgisayarda AMD'nin Ryzen 9 8840 şeysi işlemcisi var. Donanıma girmeyeceğim. Yazılım özelliklerine yapay zeka da girmeyeceğim. Bakın bu bilgisayarın alamet farkası ortama parfüm kokusu yayıyor olması. Araba kokusu gibi aynı ya da ev kokusu gibi. Şurada değiştirilebilir bir parça var. Bunun da kapağını açıyorsunuz. İçerisine şu esanslardan birini koyuyorsunuz. Hepsi bu kadar. Laptop bir anda ortama güzel kokular yaymaya başlıyor. Ya da laptop ısındıkça ısınan hava yükselir misali basit bir fizik kuralı aslında. Isınan hava yükselir misali buralardan geçerek kokunun daha az şekilde yayılmasını sağlayabiliyor. Bu anlamda da gerçekten güzel düşünülmüş laptoplardan birisi olduğunu söyleyebilirim. İlginç bir tasarım. İlginç bir tasarım, güzel bir tasarım ama Çin pazarına özel bir tasarım. Parfüm üreticisi Anlu Su ile işbirliği yapılmış. Mesela bu kokunun ismi Gizli İstek, Gizli Arzu. Niye böyle koydu bilmiyorum ama ya da niye çift pazarın özel tutuldu da, da bilmiyorum. Fakat sıra dışı renkler, renk anlamında sıra dışı seçenekler var. Öyle şunu da göstereyim. Koku yayan, güzel kokular yayan, parfüm gibi kokan laptoplardan bahsediyoruz. Öyle ki kendisinin az faresi, kendisinin az taşıma çantası bile var. Evet şöyle çok hızlı bir ortam turu yapalım. Bakalım başka ilginç bir şey var mı? Hemen hızlıca size göstermek istiyorum. Burada yine Asus'un Expert serisi en güzel modellerinden birisini görmekteyiz. Expert serisi gerçekten önemli. Şurada hatta iç dünyasında daha detaylı bir şekilde görmek mümkün. Bakın klavye, klavyenin altındaki bileşenler, batarya, anakart, soğutma sistemi tüm bileşenleri görüyoruz. Mesela bu internet tabanlı bir sistem olduğu için şurada Core Ultra serisi işlemciyi burada Wi-Fi Bluetooth modülünde rahatça görebiliyoruz. Expert bu bence ki direkt daha fazla popüler olacak çünkü Askeri seviyede, askeri düzeyde dayanıklılık sunarken yazılım güncelleme garantisi de veriyor. BIOS ve firmware tarafında, sürücü tarafında 5 yıl boyunca da yazılım güncellemesini garanti ediyor. Bu, bu anlamda da gerçekten Güzel bir ürün grubu olduğunu söylemem gerekiyor. Son olarak şunu da göstereyim. Ağırlıklı olarak Amerika pazarında satılan bir ürün grubu ama bir de Chromebook'ları var olsun. ChromeOS işletim sistemiyle çalışan. Ağırlıklı olarak öğrenciler ve okul dünyası hedeflerinin zaten ekran kalitesi bir anda diğerlerine nazaran bir çıtır daha zayıfladı gibi görünüyor. Ama uygun fiyatlı Chrome işletim sistemiyle bulut tabanlı, internet tabanlı çalışan alternatif bir sistem. Özellikle eğitim kurumlarının, Amerika'daki eğitim kurumlarının ilgi gösterdiğini de biliyorum. Hoş internet tabanlı işletim sistemi ve internet tabanlı cihazlar olduğu için bunlar şu aşamada Türkiye çok uygun? Ondan da emin değilim ama Asus, Asus mühendisliğinin bir gereği olarak her yeni teknoloji hızla adapte olduğu için burada Kuramos da var, Snapdragon da var, Intel de var, AMD de var. Parfüm veren laptop bile var arkadaş. Videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Benim de sesim bitmek üzere. Videonun başında ne söylemiştim? Gördüğüm her şeyi ekranınıza getirmeye çalışacağım. Umarım bunu başarmışımdır. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanala abone olmayı, sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.